Bismillahirrahmanirrahim. Ben Ahmetullah Nazari. Kuyaş Yardımlaşma ve Kalkınma Derneği'nin Kunduz vilayetindeki mesulüyüm. Bugün on beş Temmuz sene iki bin yirmi bir. Burası Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz vilayetindeki İmam Sahip ilçesi Karın Köyü'nde e, Hamburg hayırseverler tarafından organize edilen yüz seksen sekizinci su kuyu hayratımızı e, Sancak ve Ayşe Medik adını açtık. Allah kabul etsin. Bu su kuyusu ve çeşmesi Hamburg hayırseverler tarafından ve Afgan, e, Kuyaş Afganistan Derneği arkalı organize edildi. Allah, Allah razı olsun ve Medik ailesinin su kuyu hayratı Allah dergahında kabul olsun. İnşallah bu köydeki yaşayan ahali de bundan iyi bir şekilde kullanabilecekler. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اِنَّنَا آمَنَّا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. الصَّابِرِينَ وَالصَّادِقِينَ وَالْقَانِتِينَ وَالْمُنْفِقِينَ وَالْمُسْتَغْفِرِينَ بِالْأَسْحَارِ. شَهِدَ اللّٰهُ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ وَالْمَلَائِكَةُ وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ. La ilahe illa huvel azizul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin.
Amin.
Sadaka hayır kabul olsun. Rahmetike ya Erhamer Rahim.
Kabul sadaka olsun.
Kabul olsun.
İnşallah ömrü uzak olsun.
Allah razı olsun.